When you say you love me, oh, I love you more. When you say you
Selam millet, ben Salih Göksel. Minecraft'ta serimizdeki arkadaşlar serimizin 20'miz ve daha doğrusu ilk bölümündeyiz. Bugün yanımda kimsecikler yok. Bugün de bir konum yok açıkçası yani. Kafama göre konuşurum. Bu arada gençler kolum hala alçıda yani. Alırım bir geçmiş olsun yani. Diyerekten şöyle doğru gidelim. Bu arada kullanım pek kişi bilmeyen kişiler yoktur yani. Bilmeyen yoktur hatta. Huahwi 64X Acepex mi ne öyle bir şeydi işte. Şu adamla yarışıyoruz mu ne? Yok o. Benim rotaya doğru giden bir kişilik var fakat ben mağaraya inmiyorum. Dostum sen in mağaraya, tamam. Benim rotam şuraya. Açıp oradaki double tier 2 bir tane de tier 1 almak. Neyse. Şuradaki bir tane de tier 1 alıp bir kılıç bulsam çok nice olur açıkçası. Yani çok da iyi bir kılıç sayılmaz fakat yani kılıç kılıçtır. Bu arada orada bir reis geliyor sanırsam. Şurayı aç. Aç. Tamam. Hop. Hızla. Of işte mükemmel. Şunları giy. Tamam. Gördüğünüz gibi mesela hiç tıklamıyorum. Yani bu da açıkçası benim için zor oluyor. Orada da adamı ok attım. Adam shift bastığım için herhalde görmedi diye tahmin ediyorum. Şu an elim ağrıdı. Orada biraz yani tıkladım mouse'u, orada elim ay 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 at şunu. Şöyle hop. Uf, taş kılıç da mükemmel. Tamam, şu an adam kesebiliriz. Yani setimiz gayet normal. Bu map oynayınca hep aklıma şey MCSG geliyor. Ama eski yani, yeni değil. Yeni MCSG hepiniz biliyorsunuzdur yani. Bu arada video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Like ve yorumlarınız benim için değerli biliyorsunuz arkadaşlar. Ben burada 720 60 FPS çekiyorum. Sizin de sadece bir like atmanız yeterli yani. Like'larınız hiçbir para kazandırmıyor biliyorsunuzdur. Birçok YouTuber söylediği gibi. Şöylelikle bir ortaya gidelim. Ay, orta ne ya? Hadi leather mı? Aynı. Şurada o flint. Bunlara hangi mal atar lan? Açıkçası ben atmazdım.
Şöyle şu karaya çıkalım. Gemiye geldik. Tam da yerine gelmiş şu an Flint'te. Şöyle bir gidelim. Hop hop hop. Şuradaki tier 2 almak istiyorum. Şu dağın arkasındaki. Bu arada elimde pek ısınık değil. Sabahtan beri CSGO oynuyorum. Açıkçası bugün okula gidemedim. Elim ağrıyor yani gençler. Şu an bile zorla tıklıyorum söylenebilir yani. Şimdi 9 almak istiyorum ve G5 yani benim için. Logitech G303 kullandığım için benim için G5 oluyor. Shift'e yakın olduğu için ben de onu 9'u G5'e ayarladım gençler açıkçası, bence de gayet de iyi oldu yani. Acaba bu rotayı almamışlar mıdır? Öyle gözüküyor. Hadi bakalım. Sen at gitsin. Korktum bir anda. Şimdi oradan değil şuradan. Ama buraya almış gitmişlerdir. Ana almamışlar la. Bu işte bir hayretlik var. Kafalarına taş düşmüş. <laughs> Şurayı şöyle hop. Tamam. Böyle tamam. Şurayı da alalım. Şu an acayip derecede şaşırdım gençler. Yani buranın alınmamasına. Hop. Tamam. Bir de ok yaptık mı tamamdır. Şunu da şuraya koy. Tamam. Şu an incredible, very incredible, Human Hazel. Nedenini bilmiyorum. Video beğenmeyi ve like atmayı unutmayın. Like ve yorumlarınız benim için değerli. Bunu da baştan anlatayım. Hatta konum yok aslında da şimdi aklıma geldi, konuşayım. Neden bugün CSGO atmadım veya neden Minecraft attım? Bunun hakkında konuşayım. Gençler, ilk öncelikle Minecraft'ı pek fazla ağırlık vermiyorum. Eskiden çok severdim fakat şu aralar acayip derecede yani böyle bir soğuma geldi açıkçası. Ara sıra böyle gaza gelip giriyorum. Yani sonra hacker'a ölüyorum yani. Bu da beni çok uyuz ediyor. Hack veya makro. Hatta geçenki bundan 2 yıl önceki bir videoda işte bir adamla random team olmuştum. İngiliz'de işte. Onunla team oldum. Video çıktı dedim. Deathmatch böyle bekliyordum. O da bekliyordu işte, yan yanaydık. Sonra bir tane adam geldi. Ya onu yakmayı denedim böyle işte oklarım falan. Adamın regen hack'i vardı. Regen hack'i vardı. Artı speed'i de vardı gençler. Böyle adam geliyor. Şuradayım ya. Şuradan şuraya ışınlanıyor. Berealı'nın kız kardeşi. Flash'ın kız kardeşi olmuştu adam. İşte sinirlendim. Bayağı bildiğiniz böyle. Belki çıkmayan videolarda yaparım. Şu anda elim ağrımıyor değil gençler açıkçası yani. Acayip derecede şu an elim ağrıyor. Şöyle tıkladığım sıralar elim ağrıyor da bu oyunda bir gariplik var ha. Burayı da almamışlar bak. Adam da yok ortalıkta. Acaba bunlar yeni rota mı keşfettiler ne? Zone 85'te.
Sürekli gidelim. Şimdi konularına bahsedeyim yani şimdi aklıma gelen. Arkadaşlar şimdi gidin YouTube'a yazın ki Minecraft Survıval Games. Bir kere sizin kanalınız asla çıkmaz. Yani böyle İsmet RG'nin, Huahwi'nin, Solofly falan onların videoları çıkar. Neden diye soracak olursanız onlar böyle kaç bölüm çekmiş, onlar getirmişler PvP falan filan. Yani onlar çıkarlar hep. Yani siz çıkmazsınız açıkçası yani ben öyle düşünüyorum. Bu arada bir ses aldım sanki, CS'den alıştım. Almamışım. Yani siz çıkmazsınız, bunu hatırlatayım. Bundan dolayı ben de Minecraft kanalımdan vazgeçtim. Şey oldum. Tövbe tövbe. <laughs> Yani tasarım kanalım var. Artı bir de böyle CSGO ve değişik oyunlar kanalım var. Yani daha fazla videonun yani bugün dün yani benim için bugün oluyor. Siz bu videoyu eğer çıkarsa tabii şey günü izleyeceksiniz. Bugün Perşembe günü izleyeceksiniz. Ve ben Perşembe günü şeyde olacağım. Ne adı ya? Perşembe günü izleyeceksiniz. Aynen. Şimdi adını unuttum bak. Ve bir gün bir gün aralıklarla videoları değiştireceğim. Mesela diğer günler belki CSGO'da farklı bir şey gelebilir. Belki Minecraft gelmez. Yani Minecraft gelmez %90. %99 hatta Minecraft gelmez yarın. Yani yarın dediğim, siz bu videoyu izliyorsunuz ya. Siz bu videoyu izlediğinizde Perşembe oluyor. Perşembeden sonra yani Cuma oluyor. Yani Cuma günü Minecraft veya CS gelebilir fakat Minecraft hiç gelmez yani %0'lık bir oran. Neredeyse yani. Belki böyle çok zor durumda kalırsam gelebilir. GTA 5 gelebilir. Sonra şeyin adı ne? Bir tane adam hacker falan ya. Onun olduğu gelebilir. Neydi? Bak onu unuttum. Şunu at gitsin, tamam. Açıkçası şu an gayet iyiyiz yani durumumuz bayağı iyi. Bir ayrı şey buldum mu daha da iyi olur. Türk arkadaş ölmüş. Onunla buradan Allah rahmet eylesin diyeyim. Şurada bir adam mı var? Aynen orada bir adam var. Chunklar yüklenirken gördüm. Bu arada 32 chunk'la oynuyorum. Şöyle bir Katniss gelir mi? İmkansız gibi bir şey yani. Hani imkansız. Yani ben de bundan dolayı da Minecraft'ı yani az az atacağım. O kadar fazla atmayacağım. Hatta o kadar fazla değil yani %90'lık bir ihtimalle neredeyse hiç atmayacağım gençler. Yani bunu böyle demek istedim. Mesela yarın şey gelebilir. Yani siz bu videoyu izlediğinizde farklı bir video gelebilir.
Haha. İkili team'i böyle yakarız. Ben bununla team olacağım. Bununla team team. Tamam. Yani ben bu videoyu atacağım. Gayet iyi konuştum. Adam uçtu mu? İkisinin de diye kılıcı var ya. Öl. Aa, elim 9'a gitmedi. Elim şeye gitmedi. G5'e gidemedi orada. Hayır, hayır, hayır. Katniss yok, Katniss yok. Katniss yok. Öldüm. Dead. Dead. GG adam aldı. Neyse arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Video ben size like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Hoşçakalın ve bir lobiye gidelim ve bye bye. Bibu.